Huzurlu bir gecenin ardından tekrar huzurlu bir sabaha uyandık. Bugün tekrardan Whitehaven Beach'e gidiyoruz. Fakat bu sefer yolu değiştirdik. Deniz tarafından gidiyoruz. Pardon. Okyanus tarafından gidiyoruz. Şöyle size etrafı göstereyim. Güzel bir geceydi. Biraz sallandık fakat güzel kalktık. Biraz soğuktu. Her şey yolunda şu anlık. Whitehaven Beach'in e, okyanus tarafından gittiğinizde görebileceğiniz kısmı. Şu an dimdirek gidiyoruz abi Whitehaven Beach'e doğru. Çok güzel bir manzara bizi bekliyor tekrardan. Bilmiyorum yüzer miyiz ama yüzeceğimizi düşünmüyorum. Bu iki gece geçirdik şu ana kadar. İki gece, üçüncü güne giriyoruz. Yarın gece bu bot turumuz, bot seyahatimiz bitiyor. Şu ana kadar ben tatmin oldum. Gerek eee, gezip gördüğümüz yerler, gerek tecrübelerimiz, snorkeling yaptık. Şu ana kadar bayağı tatmin oldum. Her şey çok yolundaydı, güzeldi benim adıma. Şimdi ben Türk'üm. Kız arkadaşım Brezilyalı. Bu ekstradan beş tane Fransız var. Ve e, bir Avustralya, iki, iki Avustralyalı, bir Kanadalı, bir de Samoalı var. Dünya kar- karması olduk burada. <laughs> Tamamen bir dünya karması olduk. Herkes birbirinin kültürünü anlatıyor. Beraber oyunlar oynuyoruz. Kelime oyunu oynuyoruz. Uno oynuyoruz. Akşamları. Bayağı keyifli geçiyor. Dostlar burası böyle. Her şey çok güzel. Okyanusun ortasında, okyanusun ortasında sadece sen ve senin arkadaşların. Güzel bir tatil. Çok güzel bir tatil. Ve böyle bir deniz. Şu denizin rengine bakar mısınız ya?
Natani sabahleyin e, aramızdan bir kişi, en, en gencimiz, e, Fransız ailenin en küçük, küçük kızı Iris, e, turtle yani kaplumbağa gördü denizde. Aslında ben de görmek, size de göstermek istiyorum. Her zaman böyle denk gelmiyor. Dolphinler, yani yunuslar, kaplumbağalar göstermek istiyorum. Çok güzel olacağını düşünüyorum da. Özellikle kamera için, özellikle video için çok güzel olacak. Neyse. Şansımız, şansımızı bekleyeceğiz. Doğru zaman doğru yerde olmamız lazım. Burada bir tekne daha var. Büyük ihtimal geceyi burada geçirdi. Buradaki arkadaşlarımızdan suyun altında fotoğraf çekilme, çekmemizi isteyeceğiz. Özellikle video, fotoğraf. Eğer çekerlerse bizler için. Bunları sizler için koyacağız. Suyun altında, suyun altı cennet. Suyun altı cennet. Suyun altı cennet. Yani sizlere buradan ne kadar söylesem boş. Görmeniz lazım. Eğer aranızdan biri bizler için çekerse videonu, videoyu suyun altında, siz de çok şaşıracaksınız. Balıklar, kaplumbağalar, yani her şeyi berrak bir şekilde göreceksiniz.
Ah, you can. On peut rester là-bas.
Non, c'est pas le sujet. Pas un t-shirt parce que c'est pas
Pas possible, je
Steph, les papiers dessus, ils sont?
Hein?
Les papiers du booking, et cetera.
Biraz büyük.
Euh, ils sont pas dans mon sac à main?
Non.
Eh ben non, je ne sais
Fakat bunu da böyle çözeceğiz.
C'est moi qui les ai.
pas alors. C'est toi qui dois les avoir.
Şöyle çözüyoruz.
Sinon, tu peux aussi demander à Chris, peut-être aussi.
Yeah. I might sneak on to swim with that cameras. That's what I did yesterday.
Okay, I'm ready.
He's ready.
Yes.
Go catch us our dinner with your bare hands.
One, two. <laughs>
Uh, which one would you like?
Um, can we please have a...
No, don't say shark. All okay.
Okay. I don't feel like shark. Maybe just a trevally.
Okay, I, I will try it.
Thank you. <laughs> Maybe just two? Two, yeah, guys?
Ah!
Wow.
Is it warm?
Perfect.
Ah, nice. Oh, it's got you guys keen.
Yeah. Are you going in?
No, um, maybe, yeah.
Just first. That's your turn. Go.
That's okay. Are you going in, Liz?
Yeah.
Okay, I'm going in then. You're going in, I'm going in.
I'm not going in. I'm the trendsetter.
Yeah.
How is it?
You're the eldest.
Awesome. <laughs> Perfect, man.
Set the way.
Cold or warm?
I like it.
Too much responsibility.
Not, not too much cold.
That's what our eldest always says. He's always like, I wish I was second or, you know.
It's still around eight A M, but not, not too much cold.
Yeah, you're not watched as much as your oldest, because your oldest is your first time for everything.
One more time.
<laughs> That's right.
Going.
Ouais. Ouais.
Oui, mais j'ai pas envie.
Shark? Shark. Oh man. Does anyone want shark at dinner?
No.
With the clothes heavy. Hard to swim.
C'est bien?
What's new with this fucking
Moi, tu vas ou pas?
Oui.
Arkadaşlar bayağı iyi. Gelin buraya. Konumu direkt yolluyorum. Whitehaven Beach.
Il y a une fête sur la plage.
Huh. Yerlerde jellyfish olabilir. Yani deniz anaları olabilir. O yüzden bu kıyafetleri giyiyoruz.
Quoi? Ce qu'on appelle une mer d'huile.
C'est bien vu ça? So good. Nice. Water. Clean. So smooth. I would do great. So do something.
Böyle bir şey gördünüz mü arkadaşlar ya? O kadar yumuşak ki bakın şuna. İçine giriyor. Yaklaşık şuradan bir şu kadar içine girmiş ya. Kumun içine. <laughs> Yumuşak derken, soft derken bundan bahsetmiştim. Toprak içine bir giriyor ki yani sizi direkt içine al alacak neredeyse. O kadar çok yumuşak. Şuraya bakın. Nasıl derler? Çimen, çimento gibi. Yumuşak yani. Çimentoya dokunan anlayabilir. Bu neymiş? <laughs> Don't, <laughs> don't run anymore. <laughs> Ben de koşacağım biraz. Şuraya bakın ya. Böyle bir şey gördünüz mü? <laughs> Sadece koşarak.
<laughs> Hulk gibiyim ya. Deprem etkisi yarattım yemin ederim. Şuraya bakın abi. <laughs> Çok güzel ya. Peki yatınca ne olacak? Yatınca ne olacak? Şöyle dizlerimizi koyalım. Arkadaşlar dizimi koydum şurada. Neyse kum yumuşak abi, bu kadar. Daha fazla anlatamazdım yani kumşak olduğunu. Yumuşak olduğunu. Öbür taraftan suya geliyoruz şimdi. Su zaten turkuaz. Bu sahil, bu plaj dünyanın en güzel plajlarından bir tanesi. En temiz suya sahip olan plajlarından bir tanesi. Ve kumu en güzel olan plajlardan bir tanesi. Ve plajın, plajda olan toplam kişi sayısı şu an bir, iki, üç, dört. Hop. Nathan orada beş. Ben de altı. Koca plajda sadece altı kişiyiz. Suyun içini de böyle gösterebilirim. Ne ararsanız görebiliyorsunuz arkadaşlar. Su tertemiz. Su tertemiz. Turkuaz bir renk. Huzur dolu sadece dalgalar. Wow, hava mükemmel. Hayatımın en iyi tatili oluyor. Çok iyi. Dostlar kamerayı biraz bırakıp ben biraz yüzeceğim. Müsaadenizle. Nathan'ın <laughs> yes. Evet. Sim. Üç dilde. Üç dilde bana evet deyişi. <laughs> Lindy.
Değil.
Dostlar kum harika. Su harika. Kıyafetle, swim, e, swimsuit'le bir etrafa baktım. Deniz anası görmedim, jellyfish görmedim. Şimdi ee, jellyfish, ya kıyafetsiz gitmeye karar verdim. Suyu hissetmek istiyorum. Bu fırsatı bir daha yaşayamam ya. Böyle bir şey buldum. Yengeç bacağı. Helikopterle gruplar getiriyorlar. Biz botla geldik. Helikopterle gelenler de var. Bugün üçüncü günün sabahındayız. Üçüncü, pardon, dördüncü günün sabahındayız. Artık bot tatilimiz, bot e, turumuz bitiyor. Çok güzel bir e, bot turu geçti bizim adımıza. Huzurluydu. Güzelce koralları gördük. Balıkları gördük. Köpek balığı görmedik. Çok değişik balık türlerini gördük. Büyüklerini, küçüklerini, korallar, koral tiplerini gördük. Farklı adalarda git dolaştık. Snorkeling yaptık. Farklı beachlere gittik. Dünyanın en iyi beach'ine gittik. Whitehaven Beach'e gittik. Huzurlu bir gündü. Huzurlu bir tatildi. Telefon da çekmiyordu. <laughs> Ne, telefon da çekmedi. Böyle güzel bir huzurlu, sessiz, sakin bir tatil geçti. Şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. İyi günler.